Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle 500 abone geçmem lazım. Bu da sizin desteğiniz olur. Haydi arkadaşlar, beni 550 abone yapın bir an önce ya. Haydi arkadaşlar. Size güveniyorum. Bir kanalıma abone olun ya. 500 abone geçmeyi çok istiyorum ya. Böyle 600'lerde olmak istiyorum, 700'lerde olmak istiyorum. Yani bu da sizin desteğiniz olur. Bu videoyu izleyen herkes lütfen kanalıma abone olur mu ya? Lütfen ya. Lütfen. Arkadaşlar küçük traktör moduna gelelim. Arkadaşlar ben bu modu Berat diye bir kardeşim var, dostum. Ondan aldım. O verdi bana arkadaşlar bu modu. Arkadaşlar bakın şu modlar, hani güzelliğine bakın yani. Bunlar arkadaşlar yarısından çoğu yani %20'si %30'u arkadaşlar şeyli yani DV modifiyeli. TD şunu alalım. Ne iş bakın yani. Bu arada beyaz kardeşim adamın dibisin reisim sen. Telefon şarjdan çıkarmazsa dur ya. Ha, tamam. Şöyle bir daha şöyle dedim. Bir daha şöyle kanka. Bir daha. Arkadaşlar bu TD90'a benziyor. Aynen öyle. Bakın gördüğünüz gibi yani DV modifiyeli yani Türk modlu arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar biçer döverler kısmında bunlar var. Küçük traktöre baktık ama devamına baktık mıydı? Tam olarak bilmiyorum. Yani bir bakalım şöyle. Bakın arkadaşlar traktöre iyice güzelce yani orta boy traktörler bu kadar arkadaşlar, başka yok. Şu dönelim. Tamamdır. Şimdi biçer döver'e baktık. Büyük traktörle baktık. Evet bak şu an <laughs> kamyonla bakalım arkadaşlar. Aksor var 138 bin liralık. Şuraya gelelim arkadaşlar, çeşitli kısmında bunlar var. Arabalar modunda Tofaş Şahin var. Haritamız arkadaşlar normal harita yani oyunun kendi haritası, orijinal haritası yani. Bence güzel yani. İndiğini arkadaş kullanın ya. Ben valla ne söyleyebileyim. Oğlum ne oluyor buna lan? Motu takılı kaldı amına koyayım oraya bir yere. Heh? Oh yeah, benim adım Sulumbacı, yaktım yine tulumbayı. Abone olmayanlar varsa kraldım aga. Oh yeah, oh yeah.